Kıymetli kardeşlerim, mazi meçhul çekimiyle karşınızdayız. Meçhulde tek kalıp bulunur. Fuile kalıbıdır. Yani birinci harf dammeli, ikinci harf kesrelidir. Üçüncü harfin durumu sonraki konudur. Yani bu iki harfe dikkat ediyoruz. Şimdi çekimini yapalım. Nusira, Nusira, Nusiru, Nusiret, Nusirate, Nusirne, Nusirte, Nusirtume, Nusirtum, Nusirti, Nusirtume, Nusirtunne, Nusirtu, Nusirna. Kıymetli kardeşlerim, meçhul kalıbı budur. Malum çekimini de ihmal etmeyin. Bir alta video linki paylaşacağım. Malum çektiğinizde meçhulü, meçhul çektiğinizde malum çekmeyi ihmal etmeyin ki alışkanlık kazanalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.